Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Köpek değil kedi.
Merhaba.
Ya.
Evet hadi başlayalım.
Kedi.
Challenge'ımız var burada. Evet hemen çalkalayalım. Hadi önce taş kağıt.
Sude Nur.
Sude Nur. Bengüsü kısaca Sude Bengü ben. Hadi. Hadi.
Taş, kağıt, makası.
Kağıt, makas.
<laughs> Bir, Taş, kağıt, makas.
Herkes bir.
İki,
iki, iki, bir.
Taş, kağıt, makas.
Üç.
iki, iki, üç, üç.
Ben üç.
Of ya.
Ben üç, ben bir olayım ben.
Hayır bu üç, bu da üç. Tekrar öf.
Taş, kağıt,
makas.
Tamam ben. Ben birim.
Hayır. Daha
Evet. Ben
Ya bir olsun artık.
Tam iki de bitiyor. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
<laughs>
Sen bilsin. Tamam ne güzel ben de eğlenmem işte. Hadi.
Başlıyorum.
Ya yapma şöyle hadi.
Nerede?
Çalkalalım mı tamam.
Aklına gelen ilk ismi söyle Sude.
İki. Ha kendi ismi yok.
Ha İlkay.
Hayır. Bak bu evde bulunan kimseden söyleyemezsin. Bir, iki.
Ha Beyza.
Tamam hadi.
Bu evde bulunan İlkay var mı ki? Var evet. İlkay Umutcan var. İlkay yok.
Ne?
Gözlerim.
Şimdi üç saniye
Üç saniye. Panda hareketi ya. Panda hareketi.
Panda hareketi.
Bunları.
Bak bak Bak.
Panda hareketi derken Bengüsü'nün üstündekiler.
Bir,
İki,
Bak. Bir, iki, üç.
Hepsini bir saniyede yapmalı.
Bir, iki, üç.
Arkadaşlar bu arada arkamızda biri var. O yüzden sesten aldırmayın. Tamam hadi.
Yapıyorum hadi.
Tamam yaptın ya. Bir, iki, üç diye yaptın ya. İşte tamam. Sıra bende. Öf.
Cezası neydi?
Cezasına siz bakarken ben açayım.
İki. İki cezasını çekmemişim. Saç. Ben niye bunu söyleyeyim?
Nişastayı
En sevmediğin kişinin baş harfini söyle. Değiştirdim bu arada, şaka yaptım. Değiştirdim, değiştirdim.
Atma. Atma Recep yaz gelecek.
Yemin ederim ki.
İyi hadi.
Yemin ederim ki sorun.
Tamam peki.
Sordum. Cevap verdim.
Tamam video bitince bakarsınız.
Tamam hadi. Ya.
Bir dersten soru aldı.
Heh.
Bengüsü sorabilir. Sen soramazsın. Sen yedinci sınıfısın. Bengüsü sorabilir bir tek.
Tamam.
Biz buna Sümerleri sorduk, Hititleri sorduk, İyonları sorduk.
Ama bak iki sene önce işlediğim konuyu ben nasıl bileyim ya?
Hadi hadi.
Aa, buna sorsa bu bile bilmez.
Ben de bilmem.
kırk kere kırk.
He?
kırk kere kırk.
kırk kere kırk mı?
He, çarpma.
Tamam, bir saniye.
Aklıma başka bir şey geldi.
Ben bile buldum.
yüz, bin altı yüz.
Evet.
Ben buldum.
Ben bile buldum yani on beş saniyede.
Hayır, seksen.
bin altı yüz. Allah'ım yarabbim.
Ma toplama değil.
Çarpma çarpma.
Anladınız ya.
Bu da güya videoya katılmayacaktı ha.
Ya. Aa, üç saniye havada kasılıttı kal.
Hadi yap.
Cezası neydi onun?
Cezası karabiber kokla.
Hayır.
Hayır.
Bu ortamda bulunan...
Herhangi birine deli de.
Sen delisin.
Hayır. Hayır. Bu ortamda derken dışarıda bak bu gitti mesela Bahar'a dedi.
Ha. İyi de.
Git yağmura de.
O ben seni istemiyorum. Bırak onu.
Hayır. Önce zıpla bakalım yapabileceğim. Bak öbüründe yaptın. Mantıklı ol biraz.
Bir var, bir var, bir var.
Hayallerine hapsettin.
Selamünaleyküm.
Bu da Berk Coşkun'a tutuldu ha.
Bu adam yakışıklı ya.
Ben istemiyorum. Bir dur ya, mal mısın sen?
Yok.
Evet.
Meyvelerin gözlerin hayallerine hapset.
Dur. Bir, iki, üç başlıyorum. Allah!
Aa, üstüm kayabiliyor.
Hadi aç!
Mal mısın lan sen?
Hadi! Hadi!
Hadi tamam. <laughs> Bir, iki, üç.
Oldu tamam.
Ama bir, bir yerlerinden nefes almaya başladı.
Hayallerine
Ay burnundan alıyorum. Doğru, burnundan aldım.
Hadi kendine.
almıyorum. Baktım almıyorum.
Hadi be.
Bengi hadi sen de. Bu arada bir saniye ben bir şey kontrol edip
Bak.
Hop.
geliyorum.
Değişik sesler çıkar.
Herhangi...
Keşke bu bana çıksaydı ya.
Ha?
Keşke bu bana çıksaydı.
Bekleyin. Değişik sesi baştan yapacağım.
Keşke bu bana... Şu an bunun bana çıkmasını istedim.
Dur cezasına
Hadi sıra bende.
İstiyorum lan.
bakacağım.
Cezası
Selamünaleyküm dostlar.
bir ortamda bulunan bir kişiye değil de kafadan attım.
Aleykümselam.
Hayır o öyle değil ya.
Nerede Allah?
En kötü anını anlat.
Aa!
Yürü lan.
En kötü anını anlat.
Ama yani iyi ki gelmemiş.
Bu e, anıyı da ben bulmuştum.
Anlatayım mı?
Bengüsü niye şey yapıyorsun? Ha?
Hem
Anlatayım mı ben?
Anlat.
anlatma anlatma hayır.
Tuvalette.
<laughs> Kendini arkadaki kişiye bırak. Ee, evet.
Yine bu sana geldi.
Ben
Allah kahretmesin ki geri geri gidiyorum ya hep.
Kim kim?
Hayır sana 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 sen geç.
Ben ya.
Geç.
sonra ben de yapacağım, tamam mı?
Hayır.
Şey ben de Oley!
Bu
Ben de yapacağım.
Yapmadım bu sefer. Bu sefer yapmadım. Bir po.
Geç cezalı arkama. Ama biraz geri git ya.
Biraz geri <laughs>
Çüş, geberteceğim mi kızı sen?
<laughs> Ama çok vardı.
Dur.
Hayallerine hapsettin. Mevzu derin konu gözlerin.
Osuracağım.
Hadi hadi. Hadi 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 manyak hadi hadi.
Jimnastik.
Ben de kalk.
Hadi manyak.
Sen de mi Yusuf? Ha.
Ben de.
Allah'tan bir ders on beş saniye ayaklarını havada.
Karabiber koklayacağım. Bana ne karabiber koklayacağım.
Tamam, karabiber arkanda. Arkadaşlar hiç yapmayı beklemiyor.
Evet çünkü yapamıyorum. Bir deneyebilir miyim?
Dene tamam, on beş saniye hayvan ayaklarını asılı tutacağım. Ben şunları alayım da.
Ben de yapacağım.
Hayır Bengü ya.
Ben hayır cezayı.
Cezayı yapmayın öyle. Bak karabiberin üstüne düşersin, karabiber patlar matlar, Allah korusun.
Ha ben şey ayaklarım.
Şişko değilim ben.
Karabibersiz kalırız.
Köylü değilim.
<laughs> O karabiber bizim yalnız. Bizim.
Olmadı, kokla. Aç burnunu.
Dur dur. Dur oha. Dur bekle terliklerim.
<laughs> Ellerim hep karabiber oldu. Benim adım, benim adım Hamçı.
Bebek.
Bebek. <laughs> Benim adım Bebek.
Adam.
Bebek.
Adam.
<laughs> Adam.
Adam gibi adam.
<laughs>
Benim abim desene salak.
Adanalı ve adam gibi.
Yusuf gelir misin Kutaşçı?
Benim abim salak.
Öf, öf gerçekten öyle. Bir sus.
Yoksa başı çıkmadı. Çıkmadı.
Bir sus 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 bir.
Derste ben bir kere böyle bir şey yaşadım.
İnsafsız.
Dur ya. Hapşıracağım ben.
Böyle dokunuyorum bakınıyorum.
Ben bir kere derste böyleyim. Derste böyleyim ben.
Hapşırmak istiyorum.
Saç önüme geliyor.
Hadi bakayım Jeki'yi yükseltiyoruz.
Dur ya hapşırmak istiyorum ben.
Bir sus sus sus.
Vurma vurma.
Video çekiyoruz orada.
<laughs> Ben böyle.
Hapçı.
Ben derste böyleyim.
Hapçı.
Saç önüme geliyor. Ben derste böyleyim. Saç önüme geliyor.
Allah'ın belası, çekil şuradan.
Versene ben de deneyeceğim.
Dene al.
Ben de olmadı.
Hayallerine hapset.
Hadi, hadi çok zor bir şey.
Dur bir
Ne bu?
Sen
hapşıramadım.
En sevmediğin kişinin baş harfini söyle.
hapşırma.
Söylemeyeceğim. Direkt ismini söyleyeceğim.
Tamam söyle.
Buradan.
Buradan değil.
Hayır buradan değil. Bu bu YouTube'dan
Buradan ona sesleniyorum.
Evet.
bunu izliyorsa Yağız Sönmezoğlu'na, bizim sınıftaki, ona sesleniyorum, onu hiç sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum.
Ben de
Yağız'ı.
Vallahi hiç sevmiyorum.
Çok iyi. Evet şimdi ben alıyorum sonuncusu arkadaşlar ve video bitiyor.
Ben hala ceza.
Yok artık, ben biraz daha fazla olmasını bekliyordum. on dakika falan oldu.
Kaç dakika?
sekiz dakika oldu. Bir kişi onu sevmediğini söyle.
Baştan yapalım o zaman.
Cezası evin gözün kapalı dolaş. Evi gözün kapalı dolaşmak istemiyorum. O zaman birinin onu sevmediğimi söyleyeceğim.
Ben gidiyorum. Bengüs git kontrol et.
Gel ben gel.
Ne
Kapıyı kilitle Sude.
Ya yürü ya. Ay! Ben de biraz korkayım. <laughs> Korktu korktu. Anne korktu, Yusuf gitti. Bu nasıl bir karabiber ya? Hapşur.
<coughs> Hapşırmıyor, öksürtüyor ya bu.
Kafadan hiç tanımadığım bir çocuğa öyle dedim. Çocuk, seni sevmiyorum.
Bir de öyle mi var? O da hala kokluyor ya.
Evet.
Bu, bu hapşırmıyor, öksürtüyor ya. Ben öksürdüm zaten. <laughs> Ama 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 gerçekten öksürdü.
Bugün benim gözümden yaş çıkıyor.
Sen hapşırdın.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.